Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Yapımı hem çok kolay hem de çok hızlı ilerleyen bir model. Birçok alanda kullanabileceğiniz bir model. Hırka, yelek, kazak, bebek ürünleri yapabileceğiniz çok şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videolarımdan en kısa zamanda haberdar olursunuz. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimi yirmi yedi ilmek üzerine başlıyorum. Birer tane de kenar ilmekleri yirmi dokuz ilmek yaptım. Şimdi modelimizi kurarak başlayalım. Lastiğimi ördüm ben öncelikle. Bir ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek ters örüyoruz. beş ilmek düz. üç ilmek ters. beş ilmek düz öreceğiz. üç ilmek ters. Bu sıramızı bu şekilde yapıyoruz. Modelimizin arka yüzünü de örüp yön yüzüne geldiğimiz zaman modelimizi kurmaya başlıyoruz. Bu sırada da beş ilmek ters, üç ilmek düz olarak örülecek. Şimdi modelimizi kurmaya başlıyoruz. Yine aynı şekilde örmeden aldım. Ters ilmeklerimi örüyorum. Baştaki ilmeğimin arkasındaki ilmeği üzerine alarak kesiyorum. Arttırdım. Bir ilmek düz örüyorum. Arttırıyorum. İki ilmeğimi keserek alıyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum. Yine aynı şekilde arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üzerine alarak sağa doğru kesiyorum. Arttırıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Arttırıyorum. Bu sefer sola doğru kesiyorum iki ilmeğimi. Bu şekilde bu sıramı bitiriyorum.
Yine aynı şekilde üç adet düz, beş adet ters olarak öreceğiz arka yüzünü. Bu sırada hiç örnek kurmadan üç tane ters, beş tane düz olarak örüp bitireceğiz. Arka yüzündeyiz. üç tane düz, beş tane ters olarak örüp bu sıramızı bitiriyoruz. Ters ilmeklerimi ördüm. Arkadaki ilmeğimi üstüne getiriyorum. Öndeki ilmeğimin sağa doğru kesiyorum. Arttırıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Arttırıyorum. İki ilmeği sola doğru kesiyorum. Modelimiz birbirini tekrarlayan bir model. Yine aynı şekilde kestim, arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. İki ilmeği bir kesiyorum. Modelimizde modelimizi kurduk. Arka sırasında ördük. Ön yüzüne geldik tekrar. Bu sırayı hiç model kurmadan üç ters beş düz olarak öreceğiz. Arka sırasında üç düz beş ters olarak örüp tekrar kurma işlemine başlayacağız modelimizi. Modelimiz sürekli tekrarlayan bir model. Yapımı çok kolay ve çok basit. Yeni örgü öğrenenler için de çok rahatlıkla yapabileceği çok şık ve güzel bir örnek.